Tarihindeyiz. Şimdi burada büyük yapılandırmada Bağkurlu'ya çok büyük bir hayal kırıklığı geldi. Onu söyleyeyim. Prim borçları silinmiyor. Onda mutabık kalalım. Yapılandırma, Bağkur taksitlendirmesi otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli. Eğer daha önceden talepte bulunduysanız, e, silinmediyse yeniden e, bunları da yapılandırabilirsiniz ama silindiyse ne zaman silinmiş oluyor? otuz, otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar olan Bağkur borçları biliyorsunuz ki silindi. Eğer talepte bulunmadıysanız e, bu şekilde e, ve e, üfe'ye göre gecikme zamları hesaplanacak. Peşin ödemelerde faizlerin, arkadaşlar burada ne söylediğime dikkat edin. Borçlar aynen yapılandırılacak, faizleri silinecek. E, Bağkurlu esnafa bu şekilde. Yalnız e, E Y T'den dolayı şimdi bir milyona yaklaşan E Y T'den dolayı, emeklilikten dolayı